Arkadaşlar bizim e, böyle şeyler hazırladık. Böyle, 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 böyle yapacağız. Bir de bunlar. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün böyle bir şeyler hazırladık. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bugün hep böyle bir şarkı yapacağız.
Ağlamışlar.
İlk ben başlayacağım şarkıda. Ee, en iyi kim olursa o kazanacak. Ee, abone olup like atmayı unutmayın.
Hı.
Şimdi ben, tamam sen başla. Dur şarkı şarkı makas. Bir dakika. Ben yendim. Ben başlıyorum arkadaşlar. Tesbihimi göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Benimki de orada.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi.
Bana şans dileyin. Benimki bitti arkadaşlar. Yılbaşı dur.
Benimki, benimki burası.
Arkadaşlar yılbaşı şarkımızını çaldım. Jingle Bell'ı çaldım. Yani biraz benzememiş olabilir. Sıra götür, hadi götür. Başlayabilirsin istediğin zaman. Tamam. Oldu. Götür bitti. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Götür diyeceğim şey var mı? Arkadaşlar götür aynı anda vuralım hadi. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
<laughs>